أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme amin. Emma ba'd. Dünyanın dört bir tarafında Allah Azze ve Celle'nin dinini yüceltmek için, Allah Azze ve Celle'nin kelimesini yüceltmek için, Allah Azze ve Celle'nin hükümlerini yeryüzüne ikame kılmak için mallarıyla ve canlarıyla cehd eden, gayret eden, mücadele eden, cihad eden kardeşlerimize Allah Azze ve Celle'den ısrarla yardım istiyoruz kardeşlerim. Yine dünyanın dört bir tarafında Allah Azze ve Celle'nin dini uğruna esir düşmüş, esaret altında bulunan kardeşlerimize Allah Azze ve Celle'den ısrarla yardım istiyor ve bir an önce kardeşlerimizin esaretten kurtulmasını Allah Subhanahu ve Teala'dan niyaz ediyoruz kardeşlerim. Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman edenler! Allah'tan hakkıyla korkup sakının ve yalnızca Müslümanlar olarak can verin. Ey İslam ümmeti, değerli Müslümanlar!
Öncelikle şunu belirtmekte fayda var ki tevhidi meseleler, küfre, şirke taalluk eden meseleler anlatıldı, konuşulduğu zaman bazı kesimlerin yine mi bu meseleler, bıkmadınız mı, başka mesele mi yok, kapatın bu meseleleri, konuşmayın dediklerine şahit olabiliyoruz maalesef. Şunu unutmamak gerekir ki tevhid ehli için tevhide taalluk eden meselelerin, tevhidin bozulmasına sebep olacak meselelerin, İslam'ın asıllarının konuşulmasından, anlatılmasından daha doğal bir şey olamaz ve gündemde tutulması gereken asıl meselelerdir. Bir binanın ana kolonları neyse İslam'ın asılları da odur. Binaların ana kolonlarıyla oynandığında, ana kolonlardan birinin bile zayıflatıldığı takdirde binaların nasıl çöktüğünü görebiliyor, buna şahit olabiliyoruz. İslam'ın asıllarıyla da oynandığı, büyük şirke taalluk eden, büyük şirk olan meseleler tartışma konusu yapıldığı zaman orada tevhidin varlığından bahsedilemez. Çünkü büyük şirkte taklit, tevil ve cehalet mazeret değildir. Dolayısıyla da bilinçli olmadan, ilim üzere olmadan kişi Müslüman olamaz ve Müslüman da kalamaz. Düşünün ki müşrikler bile kendi anayasalarının belirli maddeleri için değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez diyerek kendi asıllarına sahip çıkarken tevhidi camiada İslam'ın büyük şirk dediği, büyük küfür dediği meseleler üzerinden tartışmalar yapılabiliyor. Küfür amelini işlemeye, İslam'ın mazeret saymadığı şeylerle sanki tevil olduğu zaman şirk koşulabilir, küfür ameli işlenebilir görüşleri ve fetvaları ortaya atılarak tevhidden fersah fersah uzak kelamlar edilebiliyor. İlim diye bu tevhidi camiaya anlatılabiliyor. Maalesef göz göre göre mürciye akidesinin temelleri atılırken de Allah'ın rahmet ettikleri müstesna tevhidi camia buna seyirci kalabiliyor. Bunun yanı sıra bir de insanların bu sapık anlayışı sahiplenmesi, ses çıkarmaması ve neredeyse aynı akideye dönmüş gibi izlenim vermeleri de akıl tutulması değil, maalesef iman tutulmasının bir göstergesidir. Allah Azze ve Celle en doğrusunu bilendir. Bu sebeple tevhidimizi ilgilendiren meselelerden bıkılamaz. Çünkü tevhid olmazsa kişi cennete giremez. Dolayısıyla da böyle düşünen insanların da tevhidlerini tekrar gözden geçirmeleri gerekir. Bu noktada da kendini tevhide nispet eden insanları Allah için uyarıyor, imanları elden gitmeden uyanın diyoruz.
Bizleri bir araya getiren şey tevhiddir. Bir arada tutacak olan şey de tevhiddir. Başta tevhid, ortada tevhid, sonda tevhid. Asıl olan Müslüman olmak değil, Müslüman ölmektir. O halde her zaman tevhidi meseleleri konuşmak, tevhid ve şirk meselelerini gündemde tutmak, bozulmalar varsa düzeltmeye çalışmak bir Müslüman olarak hepimizin görevi ve sorumluluğudur. Günaha batmış bir Müslümanın bile Allah'ın izniyle cennete gireceğine iman ettiğimiz gibi şirk üzere ölen bir insanın cennete giremeyeceğine de iman ediyoruz. Bu izahı yaptıktan sonra bilinmeyen yahut yanlış bilinen yahut önemsenmeyen yahut safa yatılıp üstü örtülen bir hususu açıklamak isterim kardeşlerim. Çünkü bu meseleyi bilmeyen, anlamayan, önemsemeyen insanların imanlarının zandan ibaret olacağını, bundan dolayı da önemsenmesi gerektiğini buradan söylemiş olalım. Allah Azze ve Celle hakka isabet ettirsin, faydalı kılsın. Allahümme amin. Bir insan Bakara suresi altmış ikinci ayetini okuyarak Yahudi ve Hristiyanların kafir olmadıklarını, cennete gireceklerini söylese, öyle söyleyen insanlara cevabımız ne olur? Önce Bakara suresi altmış ikinci ayeti okuyalım kardeşlerim. Estaizu billah. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû vennasâra vessâbiîne men âmene billâhi vel yevmil âhir ve amile sâlihan felehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Şüphesiz iman edenler, Yahudi olanlar, Hristiyan ve Sabilerden her kim Allah'a ve ahiret gününe iman eder ve salih amel yaparsa onlara Rableri katında ecirler vardır. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Evet ey insanlar, tevhidden az bir şey haberdar olan bir insan bile Yahudi ve Hristiyanların kafir olduğundan şüphe etmez. Hatta hangi tevili getirirlerse getirsinler, Yahudi ve Hristiyanları tekfir etmeyenlerin de kafir olacağını söyler. Yani Yahudi ve Hristiyanları tekfir etmeyen kim varsa bu iddia sahiplerinin, böyle inananların ve bunları tekfir etmeyenlerin hepsi kafirdir. Kimsenin gözünün yaşına, ilmine, teviline bakmazlar, bakılmaz. Neden? Küfürleri açıktır ve Allah Azze ve Celle onları tekfir etmiştir. Onların kafir olduğunu söylemiştir. Onun için bizler de bu şekilde düşünen ve bunlara Müslüman diyen herkesi tekfir ediyoruz derler, diyorlar. Elbette ki olması gereken de budur kardeşlerim. Peki, Yahudi ve Hristiyanların kafir olmadığını Kur'an'dan ayet getirerek tevil eden kişilerin tevillerine bakılmaksızın yine de tekfir ediliyorlarsa ki elbette ki getirilen tevile rağmen kafirdirler, kafir olduklarında hiçbir ihtilaf yoktur. O halde birkaç soru soralım.
Tevil getirilerek Yahudi ve Hristiyanların kafir olmadığını söyleyenler ile tevil getirilerek tağuta muhakemenin darul küfürde küfür olmadığını, gidenin kafir olmadığını söyleyenler arasında ne fark vardır? Ve yine tevil getirilerek Yahudi ve Hristiyanların kafir olmadıklarını söyleyenler ile oy kullananların hepsinin kafir olmadıklarını söyleyenler arasında ne fark vardır? Aynı şekilde tevil getirilerek Yahudi ve Hristiyanları tekfir etmeyenlerle Allah'ın dini ile dalga geçenler ve sonra da tevil yaparak bunun caiz olduğunu söyleyenler arasında ne fark vardır? Ve hakeza tevil getirilerek Yahudi ve Hristiyanları tekfir etmeyenlerle tevil getirerek puta tapanlar arasında ne fark vardır? El cevap, hiçbir fark yoktur. Hepsi küfür üzeredirler. Aksi halde öyle olduğu zaman herkes teville bir şeyleri meşru yapacaktır. Maalesef yapılıyor da. Böyle olduğu zaman kimsenin ne müşriklere ne mürciyelere bir şey söyleme hakkı da yoktur. Tekfir etme hakkı da yoktur. Olamaz. Çünkü saymış olduğumuz meselelerin tamamı Kur'an'da büyük şirk olan, büyük küfür olan meselelerdir. O halde usulü, kaideyi Allah ve Resulü belirler. Usul şudur ki büyük şirk de cehalet, taklit ve tevil mazeret değildir. Açık söylüyoruz ki bunların büyük şirkin önünde engel olduğunu söyleyen kişiler ya tevhidi anlamamış yahut birilerinin dünyasını kurtarmak için kendi ahiretlerini heba eden insanlardır. O halde kendini tevhide nispet eden insanlar dininizi Kur'an, sünnet ve seleften öğrenin ki aksi takdirde yaşadığınızı ve söylediklerinizi tevhid zannedersiniz de kimsenin kimseye fayda sağlamayacağı hesap gününde hüsrana uğrarsınız. Evet değerli İslam ümmeti, söylemiş olduğumuz üç durumun yani taklit, cehalet ve tevilin büyük şirke mazeret olmadığının delillerini Allah Azze ve Celle'nin kitabından aktaralım inşallah. Müşriklerden bir grup babalarını taklit edip onların yolundan ayrılmadığı için şirke düşmüştür. Müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için bu yeni bir din getirmiş, atalarının dinini terk etmiş diyorlardı. Allah subhanehu ve teala şöyle buyuruyor. وَكَذَٰلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ ف۪ي قَرْيَةٍ مِنْ نَذ۪يرٍ اِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا اِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ وَاِنَّا عَلَى آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ قَالَ أَوَلَوْ جِئْتُكُمْ بِأَهْدَى مِمَّا وَجَدْتُمْ عَلَيْهِ آبَاءَكُمْ قَالُوا اِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ. Senden önce de hangi memlekete uyarıcı göndermişsek mutlaka oranın ileri gelenleri biz babalarımızı bir din üzerinde bulduk. Biz onların işlerine uyarız dediler.
Ben size babalarınızın üzerinde bulunduğu dinden daha doğrusunu getirmişsem deyince onlar doğrusu biz sizin gönderildiğiniz şeyi inkar ediyoruz dediler. Ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallahu gâlû bel nettebi'u mâ elfeynâ aleyhi âbâena evelev kâne âbâuhum lâ ya'qilûne şey'en ve lâ yehtedûn. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman onlar hayır biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız dediler. Ya ataları bir şey anlamamış, doğruyu da bulamamış idiyseler? Ve izâ fealû fâhişeten gâlû vecednâ aleyhâ âbâena vallâhu emarnâ bihâ kul innallâhe lâ ya'muru bil fahşâ etegûlûne alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Onlar bir kötülük yaptıkları zaman babalarımızı bu yolda bulduk. Allah da bize bunu emretti derler. De ki Allah kötülüğü emretmez. Allah'a karşı bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz diyerek bilinçsizce taklit üzere yol yürüyenlerin cehenneme gittiklerini haber vermiştir. Müşriklerden bazılarının şirke düşmelerinin sebebi ise cehaletti. Cahil oldukları için şirke düşüp müşrik oldular. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ve in ahadun minel müşrikîne istecareke feecirhu hattâ yesma'a kelâmallah thumme eblighu me'meneh zâlike biennehum kavmun lâ ya'lemûn. Eğer müşriklerden biri senden eman dilerse Allah'ın kelamını işitip dinleyinceye kadar ona eman ver. Sonra onu güven içinde bulunacağı bir yere ulaştır. İşte bu onların bilmeyen bir kavim olmalarından dolayıdır. Ayetin başında müşriklerden biri senden eman dilerse denmiş, ayetin sonunda ise onların bilmeyen bir kavim olduğu beyan edilmiştir. Bilmemeleri müşrik diye isimlendirmelerine engel olmamıştır. Başka bir ayette ise Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. قُلْ اَفَغَيْرَ اللّٰهِ تَأْمُرُونِّي أَعْبُدُ اَيُّهَا الْجَاهِلُونَ. De ki ey cahiller, bana Allah'tan başkasına ibadet etmemi mi emrediyorsunuz denilmiştir. Müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan başkasına ibadet etmesini istiyorlardı. Oysa Allah azze ve celle'den başkasına ibadeti istemek şirktir, küfürdür. Allah subhanehu ve teala onlara cahil demiştir. Fakat Allah azze ve celle'nin onlara cahil demesi onların müşrik olmalarına ve şirk ahkamının kendilerine tatbik edilmesine engel olmamıştır. Müşriklerden bazılarının şirke düşmelerinin sebebi ise yaptıkları tevillerdi. Kendilerince bazı teviller yaparak Allah'a şirk koşuyorlardı. Kimisi Allah'a yaklaşmak için şirk koşuyor ve bunu şöyle tevil ediyordu. Biz Allah katında değersiz insanlarız. Ondan dolayı bizim direkt Allah'tan bir şey istememiz doğru olmaz. Biz Allah katında bizden daha değerli olan kimseleri kendimize aracı kılalım. Onlar bizim isteklerimizi Allah'a iletsinler diyorlardı.
Dünyada işler bu şekilde yürüdüğü için Allah Azze ve Celle ile muamelede de bunun böyle olacağını zannediyorlardı. Bu düşünceleri, yaptıkları tevilleri onların müşrik olmalarını engellemedi. Yine Allah Azze ve Celle onları müşrikler diye niteledi. Bazılarının tevili ise kaderdi. Kendilerine kaderi delil alarak Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyorlardı. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Allah Subhanahu ve Teala kendisi bir şey dilemeden onun olamayacağını defaten belirtir. Müşrikler de buna dayanarak şöyle diyorlardı. سَيَقُولُ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا أَشْرَكْنَا وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِنْ شَيْءٍ. Allah dileseydi ne biz ortak koşardık ne de atalarımız. Hiçbir şeyi de haram kılmazdık. Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şunu anlatmak istiyorlar. Haşa, Allah azze ve celle dilediği için biz şirk koştuk. Bu bizim kaderimizde olan bir şeydir. Ondan dolayı sen bize karışma. Bazıları ise üzerinde oldukları dinin İbrahim Aleyhisselam'ın dini olduğunu zannediyor ve ondan dolayı üzerinde oldukları şirke devam edip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin davetine icabet etmiyorlardı. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi İbrahim Aleyhisselam'ın dininden ayrılmış diye eleştiriyorlardı. Sonuç olarak anlattıklarımızdan şu açıkça anlaşılıyor ki İslam her nerede olursa olsun ikrah hariç Allah Azze ve Celle'ye büyük şirkle şirk koşan taklit, cehalet ve tevil sebeplerini mazeret olarak sunanları birbirinden ayırt etmeden hepsinin müşrik olduğunu bizlere haber vermektedir. Her birinin şirki ve kendilerini şirke iten sebepleri birbirinden farklı olmasına rağmen hepsine müşrik deyip şirk ahkamını tatbik etmiştir. Müşrikler de şirk koşarken farklı sebeplerden dolayı şirk koşuyorlardı. Fakat bu şirkin ismini ve hükümlerini değiştirmemiştir. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. İnna Allahe la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ ve men yushrik billahi fekad iftara ismen azîme. Gerçekten Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalanı ise dilediğini bağışlar. Kim Allah'a şirk koşarsa doğrusu büyük bir günahla iftira etmiş olur. وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Andolsun sana ve senden önceki peygamberlere şöyle vahyedildi. Eğer şirk koşarsan elbette tüm amelin boşa çıkar ve elbette ziyana uğrayanlardan olursun. İnnehu men yüşrik billahi fakat harramallahu aleyhi'l cennete ve ma'vahun nar ve ma liz-zalimine min ensar. Kim Allah'a şirk koşarsa muhakkak Allah ona cenneti haram kılar. Artık onun yeri ateştir ve zalimler için yardımcı yoktur.
Men kefere billahi min ba'di imanihi illa men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman velakin men şeraha bil kufri sadran fe aleyhim gadabun minallah ve lehum azabun azim. Kalbi imanla dolu olduğu halde küfre zorlananlar müstesna. Kim de imanından sonra kafir olur, küfre gönlünü açarsa Allah'ın gazabı onların üzerinedir ve onlar için büyük bir azap vardır. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمُ اسْتَحَبُّوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ وَأَنَّ اللّٰهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ. Bunun nedeni onların dünya hayatını ahirete tercih etmeleri ve Allah'ın kafirler topluluğunu hidayete erdirmeyecek olmasıdır. Bu ayetlere bakıldığında Allah Azze ve Celle'nin ikrah dışında şirki affetmediği açıkça anlaşılmaktadır. Değerli Müslümanlar, son olarak hutbemi ömrünü tevhidi anlatarak ve tevhidi yaşayarak geçiren müşriklerle, kafirlerle, bidat ehliyle mücadele ederek geçiren tevhid imamlarından olan Şeyh Muhammed bin Abdülvehhab'ın nasihatiyle bitirmek isterim. Fallâhe, Allah'a ya ihvani, temessekû bi asli dinikum ve evvelihi ve ahirihi ve ussihi ve ra'sihi şehadeti en la ilahe illallah ve a'terifû ma'nâha ve ahibbuha ve ahibbu ehleha vec'alûhum ihvânekum velev kânû ba'idîn vekfurû bittavâgîti ve âdûhum ve ebgidûhum ve ebgidû men ahabbahum ev câdele anhum ev lem yukeffirhum ev kâle mâ aleyye minhum ev kâle mâ kellefeni Allahu bihim fekad kezebe hâzâ alallâhi veftera fekad kellefehullâhu teâlâ bihim vefterada aleyhil kufra bihim vel berâete minhum velev kânû ihvânehum ve evlâdehum fallâhe Allah'a ya ihvani temesseku bizâlike leallekum telgavne rabbekum ve entum la tüşrikûne bihi şey'e. Sizlere Allah'ı, Allah Azze ve Celle'yi hatırlatırım ey kardeşlerim. Sımsıkı sarılın dininizin aslına, evveli, ahiri, esası ve başı olan La ilahe illallah şehadetine. Öğrenin onun manasını. Tevhidi ve ehlini sevin. Tevhid ehlini kardeşler edinin. Velev ki uzakta olsalar bile. İnkar edin tağutları. Tağutlara düşmanlık gösterin ve onlara buğz edin. Buğz edin tağutları sevenlere veya onları savunanlara ya da onları tekfir etmeyenlere veyahut bana ne onlardan diyenlere veyahut da beni Allah Azze ve Celle onlarla mükellef kılmadı diyenlere. Bunu söyleyen artık Allah Azze ve Celle'yi tekzip etmiş, yalanlamış ve ona iftira atmıştır. Bilakis Allah Azze ve Celle onu onlarla mükellef kılmış ve onları inkar etmeyi, onlar kardeşleri ve çocukları olsalar dahi onlardan beri olmayı, uzaklaşmayı Onun üzerine farz kılmıştır. Sizlere Allah'ı, Allah Azze ve Celle'yi hatırlatırım ey kardeşlerim. Dininizin aslına sımsıkı sarılın. Böylelikle umulur ki hiçbir şeyi ona şirk koşmayarak Rabbinize kavuşursunuz diyor Şeyh Muhammed bin Abdülvehhab rahimahullahi teala. Allah Azze ve Celle bizleri her türlü şirkten, küfürden, bidatten, nifaktan korusun, muhafaza etsin. Kendisinden hakkıyla korkanlardan eylesin. Ayaklarımızı İslam üzere sabit kılsın. Canlarımızı Müslüman olarak alsın. Allahümme amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.